Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasıyla yayın hayatına devam eden Emanet dizisinde neler yaşanacak? Artık Yaman ve Seher Yusuf için tüm kırgınlıklarını, tüm kızgınlıklarını bir kenara bıraktılar. Ve artık aşk dolu günlere, huzur dolu günlere geri döndüler. Artık çok güzel sahneler Kanal 7 ekranlarında seyircilerle buluşacak. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Güle güle hepinize.